Değerli dostlarımız, Ataşehir'den size sesleniyoruz. Erhan Ufak Gayrimenkul, doğru adres, evlerinize alabileceğiniz adres, telefon numarası ve değerli dostlarımız bugün burada. Allah, kameramanlığa ben başladım. İlk önce Levent'le. Levent merhaba, afiyet olsun.
Bıkmadım benden, yeter artık.
Senden bıkmam, sen benim hayatımın anlamısın. Çuban, Çuban, yavrum.
Efendim bunları.
Be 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 be.
Ne haber yavrum?
İyidir, senden ne haber?
Süreyya, ev satışları nasıl gidiyor yavrum? Benimkini ayırdınız mı?
Ayırdık.
Süper. Birazdan gidip bakacağız.
Sen paradan bahset, paradan.
Satın alma için seni bekliyoruz.
Evet. Birazdan gidip bakacağız. Teşekkür ediyorum. Resimler çok güzeldi. Thank you.
Aç karnı.
Erhan Ufak, seni seviyoruz. Yeni tarzın çok güzel.
Aha patron.
Aa, hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunu açık etsin inşallah. Kalbimizdesin. Orada da çok seviliyorsun. Sevenlerine. Ya sanki ben de görünüyorum hani böyle. Evet. Adil Bey hoş geldiniz. Sizi burada görmek büyük bir şeref. Gerçekten sizi seviyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Kucak dolusu selamlar, sevgiler Viyana'ya.
Avusturya sizi özledi.
Haftaya başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bu sezon büyük sürprizler var.
Biz de güleceğiz.
Evet.
Sen konuşma.
Evet.
Derya, canım. Adil Bey'in çok değerli hanımı, cici, güzel insan, ruhu güzel, kendi güzel. Sen neler söylüyorsun? Seni burada gördüğüme çok memnun oldum, çok mutlu oldum.
Ben de memnun oldum. Her zaman arkanızdayım.
Süpersin ya, seni seviyoruz gerçekten.
Vallahi
Her eve böyle bir hanım lazım. Hakikaten örnek bir hanım. Eşine her zaman destek veriyor. Yanında diye demiyorum. Arkanızdan da aynı şekilde konuşuyorum valla. Haberiniz olsun. <laughs> Siz de hoş geldiniz kuzenler. Siz neler söyleyeceksiniz Avusturya'ya?
Avusturya'yı seviyoruz biz de. Sevdiklerimiz orada hepsi. Hepsini öpüyoruz.
Evet. Hepsini getireceğiz size teker teker. Evet.
Emin Bey geldi.
Yakışıklı arkadaşım Önder. Kankim, canım.
Orijinal kanka.
Yani ruhumun efendisi kankim.
Ayağa kalkma sakın.
Oturuyorum bak.
Söyle. Sen de yeni diziye başlıyorsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kıskananlar çatlasın.
Ve Emin Bey.
Emin, dizin hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Diziden önce senle röportaj Ha?
<laughs>
Sevmiyor musun?
Şekersiz çay içtim bugün.
<laughs> Değerli dostlarımız, adam şekersiz içiyor diyor, delirdi. Süreyya, röportajlara ben devam etmem lazım. Çek yavrum.
Aa süper.
Çek bebeğim. Gel. Evet, yeni dizi hakkında Emin Bey görüşlerinizi lütfen alalım. Şekersiz çay içtiği için şu an çok mutsuz. O yüzden bizimle konuşmuyor. Önder sen bir şeyler söyle. Ne söyleyeceksin? Güzel bir şeyler söyle ya.
Bir de bana diyorlar ki Yalçın konuşmuyor.
Şekersiz çayları
Evet, birazdan evimize bakacağız arkadaşlarla birlikte. Evi nasıl fotoğraflarda beğendiniz? Adres burada artık. Erhan Bey, Süreyya Hanım'a geliyoruz.
Kendimi çekemem.
Kesinlikle. Evet Çuban, kalk. Kardeşim.
Jale sen bana yaklaşma.
Niye? Gel.
Benim bütün kısmetim kapanıyor.
Evet değerli dostlarımız, adamın yanına yaklaşıyor kızı.
Gel buraya.
Gel önden.
Önder gözünü seveyim gel.
Adamın kısmeti kapanmasın. Gel arkadaşım, olmuyor. Gel.
Önder gözünü seveyim gel.
Gel. Gel. Kurtarıcı. Gelsenize ya.
Devam.
Devam. <laughs> Terk ediyorum seni.
30 dönüm tarla var.
Yalçın Bey.
Arkadaşlar, Yalçın Bey şöyle seviyor.
Lütfen.
Bakın, herkes prensesim, meleğim, böceğim diye sever hatunlarını.
Herkesi.
Yani adam böyle seviyor. Sabahki poğaçam, öğlenki kuru fasulye, akşamki çiğ köfte. Abi nasıl bir sevmektir o ya?
Medine'yi... Medine nerede?
Sana sen bitirdim beni.
Medine nerede?
Vallahi Yasin de gelmedi. Kız Medine neredesin?
Herkesi diyor.
Geçsene. Burada. He? Ay! <laughs> Evet. Medine arkadaşlar. Medine söyle.
Ya dur, yüzümde krem var, çıkamam.
Medine.
Senin yüzünden
Krem var, çıkamam.
Evet. İlaç var, ilaç.
Medine. Medine vermeyeceğim, vermeyeceğim. Çekil oradan.
Gösterdin mi?
<laughs> Göstermedim.
Evet. Dinlediniz arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba, merhaba.
Abi kameradan niye kaçıyorsunuz siz bu kadar?
Ben şekersiz içiyorum çayı hep.
Şekersiz içtiği için kaçıyor bak.
Evet.
Bak.
Çayları şekersiz içtim arkadaşlar. Sağlığınız için.
Milleti videoları çekiyor.
Arkadaşım sen patron musun duyduğumuza göre?
Sen nesin?
Bir dakika dur abi. Hiç Jale Hanım'ın patronusun ama ne yazık ki hiçbir videomuzu görmedik. Artık ne ayaksan bilmiyorum. Vallahi Jale bunu yayınlayacak. Yok.
Bak ben çekeceğim. Söyle. Ha.
Şu vatandaş Jale Hanım'ın patronu ama ne yazık ki bir tane videomuzu yayınlamadı.
Hepsini yayınladım.
Hepsi midesinde. Yok önümüzdeki sezon. Adamlar oldu, mafya oldu, hala sezondan bahsediyor.
<laughs> Evet, yeni dizide inşallah her şey olacak, her şey güzel olur. Herkes şöyle bir el sallasın.
Kremi kremi.
Gayrimenkulden. Evet dostlar, sizi seviyoruz. Öyle.
Medine girince şaşırıyor. Niye?